Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher Yaman aşkı bitiyor mu? Canan'ın yeni planı ne? Yaman Seher'den uzak kalabilecek mi? Tüm bu soruların cevabı analiz videomuzda. Analizimize geçmeden önce Seher daha fazla üzülmesin diyenler, cadıların cezasını bulmasını isteyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Seher Yaman'ı yaptıklarından dolayı affedemiyor arkadaşlar. Bunca zaman yaşadıklarından ders çıkartmayan Yaman'ın düzelebileceğine daha ihtimal vermiyor ve bu yüzden de Seher Yaman'la barışmıyor. Haklı da, güveninin olmadığı yerde ne huzur ne de mutluluk vardır. Bunu da tecrübelerinden çıkarmış olsa gerek ki bu sefer öyle kolay Yaman'ı affedemeyecek. Gelelim yeni bölümde neler olacak. Yaman bir süre Seher'in peşinde koşmaya devam edecek. Af dileyecek ama Seher yüz vermeyecek. Bu iş mahkemede sonuçlanmaz inşallah diyelim. Nazmiye Hanım bu işi mahkemeye bile götürebilir. Biz mutlu mesut yaşayan Seher ve Yaman izlemek istedikçe senaryo iyiden iyi karışıyor. Seher ve Yaman birdenbire düşman kesiliyor. Konakta iki cadının da keyfi yerinde. Seher eve gelmiyor. Araları da kötü diye bir göbek atmadıkları kaldı. Herkesten her şeyden şüphe eden Yaman'ın bunların çevirdiği dolapları görmemesi çok yazık. Öte yandan Duygu ve Ali Semra'yı aramaya devam edecekler. Ali elinden gelen tüm desteğiyle Duygu'nun yanında olacak. Duygu'nun kendisini kaybetmesine müsaade etmeyecek ve tabi Semra Hanım kurtarılacak. Peki sizce Yaman kendisine oynanan oyunu fark edecek mi? Fikirlerinizi merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.